Maturidi Hazretleri. Ehli sünnetin iki imamı var. Birincisi Ebu Mansur Maturidi Hazretleri, ikincisi de Ebül Haseni Eş'ari Hazretleri. İtikatta iki imam var. Fakat bazı kimseler itikatta ayrılık olur mu diyorlar. Ayrılık yok. Fakat sadece bu iki itikat imamının arasında ifade farklar var. Şimdi önce İmam-ı Maturidi Hazretlerinin bir hayatına bakalım. Ehli sünnetin iki itikat imamından birincisidir. İtikat demek kelam ilmi, yani iman bilgileri demektir. Ehli sünnet demek Peygamber Efendimiz ve eshabının yolunda olanlar demektir. Ebu Mansur Maturidi Hazretleri İmam-ı Maturidi'nin kendisinin ve babasının ismi Muhammed'dir. Ebu Mansur künyesiyle meşhur olmuştur. Semerkand'ın Maturid kasabasında doğduğu için Maturidi diye meşhur olmuştur. Eba Eyyub Ensari yani Eyüp Sultan Hazretlerinin soyundan gelmekte olduğu da rivayet edilir. 95 yaşında Semerkant'ta vefat etti. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin fıkıh bilgilerini toplayarak kısımlara, kollara ayırdı. İtikat konusunda usuller ve metotlar koydu. Resulullah'ın aleyhisselam eshab-ı kiramının bildirdiği itikat ve iman bilgilerini topladı. Yüzlerce talebesine de bildirdi. İmam-ı Azam Hazretlerinin talebelerinden İmam-ı Muhammed Şeybani'nin yetiştirdiklerinden, onların talebesinden de Ebu Nasr İyad kelam ilminde iman bilgilerini anlatan ilimde Ebu Mansur Maturidi'yi yetiştirdi. İmam Maturidi'nin hocasına damat oldu. İmam-ı Maturidi Hazretleri hocası Ebu Nasr İyad'a damat oldu. Ebu Mansur Maturidi Hazretleri İmam-ı Azam Hazretlerinden gelen iman bilgilerini, kelam bilgilerini, itikat bilgilerini topladı ve kitaplara yazdı.
Yoldan sapıtmış olanlarla mücadele etti. Ehl-i sünnet itikadını kuvvetlendirdi ve her tarafa yaydı. İmam-ı Maturidi Hazretleri Hanefi mezhebinde olanların itikat imamıdır. İmam-ı Eş'ari Hazretleri de İmam-ı Şafii Hazretlerinin mezhebinde olanların itikat imamıdır. Bu iki itikat imamı hocalarının itikattaki müşterek olan mezheplerinden dışarı çıkmamış, asla yeni bir mezhep kurmamıştır. İki itikat imamının inancı arasında sadece ifade farkı vardır. Fakat itikat farkı, inanç farkı, iman farkı yoktur. Fark gibi gözüken mesela bir mesele. Hoşçakalınız efendim.